Herkese yeniden merhaba. Geçtiğimiz günlerde bitenlerle ilgili böyle bir e, Instagram paylaşımı yapmıştım. Bitenler bayağı bir yirmi tane ürün olduğu için e, orada oylama yaptırdım. Aslında bunun oylamada seçilen ilk yedi tanesini videosunu çektim. Fakat sonra dedim ki çok hızlı anlatırsam ben bunu kaç dakikalık bir video olur. Hepsini birden hızlı hızlı e, geçeyim istedim. Bakalım becerebilecek miyim? Öncelikle e, Elidor'un e, canlandırıcı kuru şampuanı. Ben normalde hemen şöyle Batiste ile ikisini beraber bir arada çıkarayım. E, Önce Schwarzkopf kullanıyordum. Yani birçok markanınkini kullandım ama en çok Schwarzkopf'unkinden memnun kalmıştım. Sonra Elidor'unkinden memnun kalmaya devam ettim. Sonrasında ise Batiste ile. Batiste şu anda benim en favori kuru şampuanım oldu. Batiste daha yoğun ama daha beyaz bir sonuç. Yani diplerinize sıktığınız zaman daha kalın ve beyaz bir görüntü veriyor. Çok uzaktan sıkmanız gerekiyor. Saçlarınız açık renkli değilse sevmeyebilirsiniz. Renkleri var dediler ama birileri, yani takipçilerimden, ben renklisini görmedim. Bunun volüm olanını aldım. Onu da çok beğendim ama birazcık kazık gibi yapıyor. Hepiniz çok sevmeyebilirsiniz. Bu klasiği. Elidor'un Batiste'ye göre artısı ise yani e, eksisi daha ince, e, belki birçoğuna göre daha çok hoşuna gidebileceği daha ince pudrası var. Fakat saçları ipek gibi yapıyor. Çok yumuşatıyor. Bu da yağlı ciltler için olanı. İkisinden de son derece memnun kaldım. Diğeri e, saç dökülme karşıtı şampuanlar. Bu Revigen'in Revigen Forte Bio Cleansing şampuan. Bu da Revox'un at kuyruğu şampuanı. İkisi de saç dökülmesini engellediğini vaat ediyor ve saç büyümesini hızlandırdığını vaat ediyor. Herhangi bir saç, Revox'ta saç hızlanması ya da dökülmesi, Revigen'de de yine saç dökülmesini engelleyen bir sonuçla karşılaşmadım. Ancak saç dökülmesinin birçok birçok nedeni beslenme, genetik, mevsimsel, hormonal bir sürü bir sürü sebebi olabildiği için benim saç dökülme nedenim bir tam olarak bulamamakla beraber birazcık genetik yatkınlık var. Ee, hiçbir şekilde ikisi de asla ve asla durdurmadı. At kuyruğu şampuanı diğer bu dökülen şampuanlara göre az köpürüyor. Revigen'inki az köpürüyor. Ee, buna göre daha az köpürüyor. Bu çok bol bol köpürüyordu. O bir hoşuma gitti. En e, çok köpüren şampuanlardan bir tanesi. Saç şamp şey şampuanların köpürmesinin çok faydalı, yani bir şeye etki etmediğini söyleseler de ki doğru. Ancak şuna etki ediyor. Bu şampuanı ben buraya döktüğüm zaman köpürmediğinde burada kalıyor. Arkalara yayamıyorum. Dolayısıyla her bir yere yani e, bol köpürmeyen bir şampuanı e, yedirmeye çalıştığınızda saçınızı temizlesin diye her yere sürmek zorunda kalıyorsunuz. Böylece çok şampuan harcamak zorunda kalıyorsunuz. Bu da aklınıza dipnot olarak kalsın. Diğer bir ürün böyle özellikle Emre'nin çok sevdiği, benim de çok sevdiğim saç şeklini gerçekten çok güzel koruyan bu e, sertleştiren, bunun beyazı bir var bir de sertleştirmeyen Silhouette'in, Schwarzkopf'un e, şeyi, spreyi. Şimdi bunun şu kadar olanını aldı.
Emre. Gerçekten bayağı büyük çünkü çok kullanıyoruz bunu. E, diğeri Le Petit Marseillais diye okunuyor zannediyorum. Her seferinde farklı bir şey söylüyorum. Le Petit Marseillais. Marsilya. E, Watsons'lara geldi. Bu lavanta ballı olanı. Bunun kokusu gerçekten de çok güzel. Ee, çok güzel bir şekilde köpürüyor ve temizliyor cildi, kurutmuyor. Şu anda misket limonlusunu kullanıyorum. O da gerçekten bir efsane. Bunun özellikle sıvı el sabununa bayıldık. Onu atmışım ben bir şekilde. Zeytinyağlı sıvı el sabununu mutlaka deneyin. Çok kaygan, böyle normal kuru sabun gibi kaygan bir hissi var. Aşırı kaygan. Ee, yine çok güzel köpürüyor ve çok güzel kokuyor. Emre de ben de ikimiz de çok sevdik. Bu Nivea'nın Cream Care'i, bu bir e, böyle krem şeklinde bir duş jeli diyelim. E, duş jeli değil aslında, duş şampuanı, duş, duşta kullanılan vücut şampuanı gibi bir şey. E, normal duş jellerine göre daha yoğun bir kıvamı var ve cildim hiçbir şekilde banyodan sonra kurutmadı. Diğeri e, Green'in elli tonu şampuanı, vücut şampuanı. Bu vücut şampuanı e, yani ambalajı güneşten solmuş gibi. Yakından baktığın zaman görüntüsü piksel piksel, gerçekten de ağarmış gibi bir etkisi var. Ben olsam böyle bir filmin ürününü daha kaliteli yapardım. Daha kaliteli bir görünüm yapardım. En azından mesela romanını sevenler veya filmini sevenler bunu böyle hatıra olarak saklayabilirlerdi. Bu zaten son anda filmi yetişsin diye yapılmış sanki. Üzerinde şöyle bir jelatin var. Bu jelatinin baskısı. Yazılar çiftli çiftli, böyle çok kötü bir baskı. Watsons tarafından hediye gelmişti. Kokusu bana göre bunun hem masaj yağı hem vücut kremi gelmişti. Kokusu bana göre çok daha özenli olabilirdi. Tatlı bir kokusu var ama çok çok muhteşem bir kokusu yok. Yani bir daha almam. Ben daha böyle güzel kokular seviyorum. Bu böyle bir öylesine yapılmış, sanki tutturulmaya çalışılmış gibi bir şey. Çok hoşuma gitmedi. Diğer bir ürün Chi. Bu Chi'nin serisi şu an e, şampuanı daha çok bitirdim. E, kremini kullanmaya devam ediyorum sonucu görmek için. Çok enteresan bir krem, şey şampuan, krem ve serum. E, Chi Faruk Sistem diye bir e, İranlı bir zannediyorum ama Amerika'da yaşayan Amerikalı bir adama ait. E, Amerikan Güzellik Yarışmalarının sponsorları, meşhur bir Amerikan markası, çok ünlü bir marka, özel salonlarda satılıyor. Türkiye'ye geldi, şu anda beymen nokta com'da var zannediyorum. Birkaç yerde gördüm. E, kuaför salonlarından direkt alabiliyorsunuz diye biliyorum ve internette bazı ürünleri var. E, çok değişik maşaları var. Çok e, güzel ürünleri var. Bu keratin şampuanı saçımı yıkadığım anda böyle bir bir şeyle kaplıyor. Yani böyle bir e, nasıl bir his diyeyim size, kadife gibi böyle bir şeyle kaplandığını hissediyorsunuz. Hem kremini hem şampuanını hem e, serumunu ayrı ayrı test ettim. Hepsi aynı etkiyi veriyor. Öyle ki saçınızı ikinci yıkadığınızda mesela suyun altı, suyla ıslandığı anda böyle bir bir şeyle yine hala kaplı olduğunu hissediyorsunuz. O yüzden de saçımın teli daha kalın ve daha sağlıklı gibi gözüktü. Ben çok beğendim bu Chi'nin serisini. Bu hangisi? Keratin serisi.
Diğeri Dermalogica'nın e, Special Cleansing Jeli. Bu jel zaten Pre-Cleanse ile beraber benim kullandığım ve şu ikili hayatımda kullandığım, en çok severek kullandığım, belki ilklerimden olduğu için e, ikili. Önce yağla temizleyip daha sonrasında ise duş jeliyle üzerinden şey duş jeli, <laughs> yüz yıkama jeliyle üzerinden geçiyordum. Bu yıkama yağı da bütün e, yüzümdeki makyajı e, en çok arındırdığını düşündüğüm temizleme yağı. Bu yağı yük, sürüp köpürtüp daha sonrasında ise yıkıyordum ve üzerinden tekrar kalanlar için bir jelle geçiyordum. Bu jeli de yine sabahları kalktığımda yüzümü yıkamak için kullanıyordum. Cildimi inanılmaz hiç kurutmayan, çok iyi bakım yapan, e, balans veren bir ürün. Dermalogica'nın ürünlerini ben yine ilk göz ağrılarımdan olduğu için sanırım özel bir bağım var. Çok seviyorum. E, gelelim Imperial e, Leather Moisturizing Honey and Almond Milk. E, bu bir vücut köpüğü. Bal ve badem sütlü yoğun vücut köpüğü. E, bunları sık sık hmm, görmeye alışacağız. Bunun çok ciddi bir yanlışı var. Bu köpük, köpük çünkü banyoda ıslak oluyor elleriniz ve bunu tutup bu şekilde sağ, sağlam bir şekilde tutup sıkmaya çalıştığınızda sıkamıyorsunuz. Bunun böyle yerde olup üzerine falan basmanız gerekiyor. Yani bir yerde, sağlam bir yerde olması gerekiyor. O yüzden kullanışsız e, buldum ben. Kokusu, bunun daha güzel kokulu olanları var. Bu ballı olanı ben çok sevmedim. Bal ve badem sütlü olanı. Kötü değil asla ama aynı Fifty Shades of Grey'deki bu e, şeyli sandal ağacı ve karabiberli o da ona benzeyen bir koku. Böyle tatlı bir koku ama çok hoşuma gitmedi. Ama müthiş bir teknoloji. Gerçekten de bir e, köpük köpük olduğu için de vücudunuzun her yerine çok kolay bir şekilde yayabiliyorsunuz. Diğer bir ürün Elseve Mucizevi Yağ. Elseve Mucizevi Yağı benim eski videolarımdan bilirsiniz. Çok severek kullandığım bir ürün. Ee, hala da çok severek kullanmaya devam ediyorum. İki seneyi buldu zannediyorum. Ee, Elseve Mucizevi Yağ saçlarım benim mesela normalde böyle donuk ve mat. Ee, benim saçlarımı çok canlı ve sağlıklı gösteriyor. İşte genelde böyle fotoğraflarda görüp saçları ne kadar güzel bir bakımlı dediğiniz zaman kesin bu vardır güneşle beraber, çünkü çok güzel yansıması var. Ee, onu da videoyu izleyebilirsiniz. Elseve Mucizevi Yağ videosu hala duruyordur muhtemelen geçmişlerde, bulup izleyebilirsiniz. Ee, her banyodan sonra istisnasız kullandığım, iki yıldır kullandığım ya da bir buçuk yılı geçti. Yani iki, iki yıl olacak tek ürün diyebilirim. E, genelde çok ürün değiştiriyorum ve çok ürün deniyorum e, blogger olduğum için. Diğeri Estee Lauder Revitalizing Supreme e, Krem Anti-Aging yüz kremi. Çok yoğun, e, yüzünüze sürdüğünüz anda dolgunluk veren ve de harika kokan bir e, yüz kremiydi. Çok severek kullandım. Kullandığım süre boyunca cildim hiçbir şekilde başka bir şeye ihtiyaç duymadı. Diğeri de e, Darphin'in, daha önce bitirdim bunu ben. Darphin Melaperfect e, e, aydınlatıcı kremi. Bunun kokusu çok böyle bir Müthiş albenili bir kokusu yok. Darphin'in koku, yani genelde aromatik kokularıyla meşhurdur. Ama bu böyle birazcık daha acımtırak bir kokusu var. Böyle bir acı badem gibi sanki kokuyor. Ee, yüzümü kullandığım süre boyunca bir tona kadar açtı ama daha fazlasına gitmedi. Çok güzel bir şekilde nemlendirdi. Bunu normalde daha fazla etki etmesi için hem yirmi güneş koruması var. Daha fazla etki etmesi için aslında serisiyle beraber kullanılması gerekiyormuş. Ben sadece kremini kullandım. Nemlendirme açısından beni gerçekten de son derece tatmin etti. Diğeri ise Nivea duş, duşta vücut kremi, bal keyfi. Bunları çokça tüketiyorum. Ben normalde duş, duştan sonra krem sürme alışkanlığım hiç yok ve vakit kaybetmek, vakit kaybediyormuşum gibi geliyor ve öyle ıslakken yani nemli kıyafetlerimi giyemiyorum. Böyle bir e, ıslak ve üstüme yapışıyor gibi hissediyorum. O yüzden de mesela bunu duşta direkt böyle ıslakken vücudunuza bayağı duşta en son olarak mesela ıslaksınız. Bunu vücudunuza sürüyorsunuz, sonra da durulanıyorsunuz. E, bir daha asla yıkamıyorsunuz şeyle. Böyle cildinizi nemli bir şey, bayağı güzel nemlendiriyor. Ekstra bir nemlendirici kullanmaya ihtiyaç duymuyorum. E, diğeri bu sekiz çarpı dördün Proactive'i. Aslında bu geçen seneden kalma bir e, deodoranttı ve çok beğeniyorum. Yani bunun kokusunu çok beğenmiştim. Bu kokuda başka bir e, şey aradım, benzerini bulamadım. E, bunu bana ablam e, almıştı zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Çok severek kullandığım e, Mild Sanf diye geçiyor. sekiz çarpı dördün Dry Proactive yirmi dört. E, diğer ürün bu NouNou e, Davines'in şampuanı. Nunu, Nunu diye mi okunuyor? NouNou diye okunuyor galiba. Bu özellikle sarı saçlar için e, bunun hem maskesini hem de şampuanını kullandım. E, özellikle sarı saçları onardığını söyleyen bir e, şeydi bu. E, saçlarımda bir değişim görmedim bunu kullandığım süre boyunca. E, kötü de görmedim. Yani herhangi bir de, e, de kötü bir etkisini de görmedim. O yüzden de e, nötr diyebilirim. Bir e, diğer ürün Lancome'un bu deneme boyu süt. Bu süt benim yüzüm normalde alerjik değil ama çok nadiren bazı temizleme ürünleri. Bu da çünkü ikinci temizleme. Bir, bir de Neutrogena'nın yüz temizleme e, sütüydü. Neutrogena'nınki de e, benim yüzüme sürdüğüm zaman yaktı. Yani böyle bir yanma hissi veriyor. Çok hafif bir yanma hissi. E, bu da yine e, Lancome'un bu temizleme sütü yüzümde çok hafif bir yanma hissi bıraktı. O yüzden de e, güzel temizledi ama maalesef anlaşamadık cildimizle o konuda. Diğer bir ürün Flormar'ın göz temizleyicisi. Gayet güzel. Bu ikili göz temizleyici, iki fazla göz temizleyicilerinden de herhangi bir e, et, yan etkisini ya da dezavantajı, kötü bir şey görmedim. Suya dayanıklı makyajı çok ultra iyi çıkardığını e, düşünmüyorum ama normal makyajı, normal maskarayı güzel bir şekilde temizledi. Göz makyajımı güzel bir şekilde temizledi. Diğeri Dove'un yine Invisible, Invisible e, Dry'ı. E, bunu da bitirdim. Siyah giysilerinizi leke yapmıyor diyor. Bunun da kokusu güzel. Bunun da böyle bir e, kokusunu yani severek kullandım. E, ama bir daha alır mıyım? Sanırım bir daha almam. Başka bir şey denerim.
on beş dakikada hepsini anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma hala abone değilseniz buradaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Böylece yeni yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.